Merhaba arkadaşlar, Mevlana Makine ailesi olarak Voltex 669 makinamızı tanıtıyoruz. Voltex 669 serisi makinamızı görüyorsunuz. Durko Wadler 669 birebir aynısı. Tek farkı masura farkı. Masura burada, 669'da bizde göbekte. Çağnoz İtalyan. Makinamızı görüyorsunuz. Makinamıza elektronik motor taktık, 750 watt. İğne pozisyonlu. Makinamızı çalıştıralım, sesini duyalım. 2000 devirde çalıştırıyoruz. Makinamızı alalım. 2500, 3000 devire alalım. 3000 devire aldık makinamızı. Görüyorsunuz. Sesini soluğunu duyuyorsunuzdur. Voltex 669. Gördüğünüz gibi. İşlerini görüyorsunuz. Şu an 3000 devirde çalışıyor makine. Sesini duyuyorsunuz.